Şimdi malzeme olanlarımız bunlar. Şimdi söylüyorum. Karbonat, mum, çakmak, boş tabak, sirkemiz. Bu da kitabımız.
Evet. Bu da kitabımız.
Kitabımızı da okuyacağız. Sonra deneyimizi yapacağız. Birazcık okuyacağız. Okuyacağız birazcık. Sonra deneyimizi gelecek. Sonra bitecek.
Evet. Şimdi başlayalım istersen.
Başlayalım arkadaşlar.
Ben yakayım önce.
Çakmağımızı yakıyoruz arkadaşlar.
Önce mumumuzu yakıyoruz. Tabağımızı eritiyoruz.
Sonra eritiyoruz.
Tut köşeden.
Eritiyoruz arkadaşlar.
Erit bakalım. Mumumuzu tabağa eritip mumu tam tabağın ortasına oturtacağız. Şimdi yeterli. Oturtalım. Hoppa. Şöyle gösterelim mumumuzu. Şimdi ne yapıyoruz?
Damlattık. Şimdi karbonatımız her etrafa döküyoruz.
Evet, hadi.
Al bakalım.
Dökmeye başlayalım.
Başlayalım.
Böyle. Evet.
Birazcık döktük masaya.
Ama bir şey olmaz. Evet. Karbonatımızı etrafına döküyoruz. Bol bol döküyoruz. Evet. Döküyoruz. Tamam. Kaşıkla düzeltelim birazcık bunu.
Evet. Arkadaşlar şimdi kaşıkla düzeltelim.
Karbonatımızı mumumuzun etrafına dizdik.
Dizdik.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yağımızı döküyoruz.
Sirkemizi.
Sirkemizi döküyoruz.
Evet, sirkemizi dökmeye başlayalım. Ne olacak peki sirke dökünce?
Şimdi köpükler çıkacak.
Evet, karbonatımız köpürmeye başlayacak ve mumu söndürecek.
Hiç ses çıkartmıyor. Sadece bizi dinleyin.
Evet.
Biz de ses çıkartmıyoruz.
Evet.
Sizi duyuyor musunuz arkadaşlar?
Dök dök dökelim dökelim. Sesleri duyuyoruz değil mi?
Evet. Çivi.
Çevir. Dök dök dök. Bol bol dökelim. Dök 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 dök. Dökelim dökelim. Şimdi sönecek mumumuz. Dök dök bol bol dökelim. Dökelim dökelim dökelim. Şimdi sönecek. Çıtır çıtır ediyor. Dök dök dök. Devam. Devam. Köpürmeye başladı. Evet, mumumuz söndü.
Söndü. Köpükleri duyuyorsunuz.